Selamünaleyküm. Merhaba abi. Ercan ben. Tırmıklar otu rahat alabilmesi için yerden bu akisleri de üst konuma getiriyoruz. Makineyi alçaltıyoruz. Yoksa tırmıklar otu yerden rahat alamaz. Makineyi otta kullanmak için öncelikle e, balya doğru çıksın diye şu on dokuzluk civatayı, yani metrik on iki civatayı en alt deliğe takıyoruz. Tırmığın hortumu var iki tane. Tırmığın hortumu bir, bir kola takılıyor. Açma kapamın iki hortumu bir kola takılıyor. Bir tanesini ben bağlayacağım. Arkadaş görecek. Ondan sonra öbür ipleri de arkadaş bağlayacak. Ona göre bir çalışma yapacağız. Bu şekil fincanlardan geçiriyoruz. Ondan sonra buradan aşağıdan geçiriyoruz. Ondan sonra buradan yaydan geçiriyoruz. Herhangi bir yere bağlıyoruz. Burada pimler var. Pimlere bağlayabiliriz mesela. Aynı bu şekil bağlıyoruz. Şimdi arkadaş bağlasın kendisi.
Burada bir tane sigorta var. E, metrik sekiz çarpı kırk beş civata. Bu civatayı kestiği zaman bu yaba dönmez. Dönmediği zaman buraya ot yığılır. Ondan sonra durursun, bakarsın yaba dönmüyor. Sigortasını takarsın, otunu temizlersin, ondan sonra devam edersin.
Hı hı.
Çanta var bir tane sigorta. O da buradan arkasından geçer, önüne geçer. Geçer.
Evet.
Makineyi sıkıştırdığında veyahut da herhangi bir arıza olduğunda bu sigortayı keser, bu volant döner, makine durur.
Hı hı.
O esnada durursun, bakarsın. Sigorta kesik, değiştirirsin. Metrik on çarpı doksandır bu civata. Ondan sonra e, bu civatayı kestiği zaman ağzı ot mu dolu yoksa iğneler gövdenin içinde mi kalmış onu kontrol edersin. Gövdenin içinde kaldıysa iğneleri geri çekersin. Ondan sonra çalıştırırsın.
Hı hı.
Bir tane de burada sigorta var. Metrik altı çarpı kırk beş. Bu civatayı kestiği zaman bağlama grubu e, herhangi bir arıza olduğunda vesaire olduğunda durur. Sigortayı kesince. İğneler içeride kaldıysa gövdenin içinde o esnada bunu da keser otomatikman. Volantın de keser. Ee, volantın sigortasını direkt takarsın. Taktıktan sonra e, o sigortayı takmak için burada işaretler var. Bir nevi sente ayarı ve hem sigortayı takmak için. Piston kolunu tam dik konuma getirsin. Şu işaretleri hizaya getirirsin.
Hı hı.
Getirdikten sonra bağlama grubunda da dişli var bir tane. Bu dişlide nokta var. Nokta da ok işaretinde olur. Ok işaretinde yani değilse bu dişliyi de çevirmek zorunda kalırsın elinle. Çevirince nokta yerine gelir. Ondan sonra bu metrik altı kırk beş civatayı takarsın. Bu nokta yerinde olmadığı zaman sigortayı taktığında bu makine çalışmaz. Yeniden volant sigortasını keser. Böyle problem yapar. Balyanın uzunluğunu şuradaki metrik on iki civata var. Bu kontrasını gevşeltiyorsun. Balyanın uzunluğunu kısaltıyorum bu şekilde. Yukarı doğru civatayı çekersen balyanın boyu kısalır. Aşağı doğru sıkarsan balyanın boyu uzar. Bunun ayarı bu. Balyanın kilosunu ise şu yaylardan yapıyorsun. Bunları gevşeltirsen balyanın kilosu hafifler. İkisini bir aynı eş şekilde. Ee, kilosunu arttırmak istiyorsanız bu şekilde sıkarsan kilosu artar.
Anladım.
Bunun ismi bıçak kolu. Bunlar mekiğin üzerindeki ipi sıyırır. Aynı bu şekilde çalışırken üzerinde gezer. Bunların ismi yıldız, bu tarak. Yıldızla tarak arasında ipi tutar. Mesela şimdi gelecek olan ipi bunlar tutuyor önce. Bunlar da dönerek düğümü atıyor. Bunlar da e, mekiğin üzerindeki düğümü atmış ipi sıyırıyor. Ha, sıyıramadığı zaman ha, balya hatalı çıkıyor.
Sıyıramadığı zaman balya hatalı çıkıyor zaten.
Bütün iş o. Ha, bu sıyıramadı diye ille bunda arıza olacak diye bir konu yok. Burada bu ip vericilerde arıza olabilir. yüzde seksen arızalar buradan çıkıyor. Ha, burada kırık vardır, yamuk vardır vesaire vardır. O zaman yani buraya müdahale etmek gerekiyor. Ama burada mekiğin üzerinden güzel geçmiş bıçak kolu veyahut da e, burada herhangi bir kırık veyahut da bozuk bir malzeme görmediğin zaman mesela bu mekiklerin dilleri var.
Anladım.
Şu diller. Bunların pimleri var şurada. Pimi kestiği zaman e, hiç düğümü atmaz. İki ucunda düz keser bırakır. Ondan sonra bu pimi e, kontrol ediyorsun. Pim kesik mi değil mi diye. Kesikse değiştiriyorsun. Öyle bir özellikleri var. Başka bir şey yok yani.
Anladım.
Ondan sonra işin bitince de kapatıyorsun. Balya sayacı e, burada. Ekrana dokundduğun zaman balya sayacını görürsün. Çarpı işaretine dokunduğun zaman da bir e, bu şekilde sıfırlar. Toplu rakamı görmek istiyorsan da bu şekilde elini çekersin. Toplu rakamı görürsün.